Şey unutmamak için attım hocam, bu şey vardı ya az önceki hocamız koroyu yöneten.
E
Onun yazdığı kitap hocam.
Aa, hemen
Gamze Çalık Çelik. Unutmamak için buraya attım da biliyorsunuz. Belli sürede aradan sonra gitti.
etkinler, etkinliklerle müzik öğretimi. Ay ne güzelmiş bu. Hem de kitabı var. Gamze Çalık Çetin. Başka var mı acaba kitapları? Bir kitabı var müzik öğretimiyle ilgili. Vallahi çok güzel. Çok hoş. Linki atalım, isteyenler alsın. Merak edenler olur. Değil mi? Olur olur yani. Çünkü hocayı çok beğendik. O ruhu sevdim yani. Acaba ne anlatıyor kitapta? Müzik eğitimi uzmanı. Ay ne güzel. Keşke bizim kanalımıza da gelse de anlatsa, değil mi? altı on yaş arası çocukların nasıl eğitildiğini anlatıyor. Ah şu pandemi olmasaydı var ya, bütün kanaldaki altı on yaş çocukları toplayıp bir çalışma yaptırmak isterdim. Ne kadar güzel olurdu değil mi? Şimdi yok.